Evet, güne merhaba. Ben çocukların kahvaltısını hazırladım. Şimdi kahvaltı yaptıracağım. Ne oldu aşkım? Ne? Telefonu mu istiyorsun? Ne yapacaksın telefonu? Kim var orada Lina? Kim var? Sen misin o? Aa, kendime çocukların kahvaltısını yaptırdım. Kendime de bir çay yapıp içeceğim. Yaklaşık bir haftadır, yanlış değilsem bir haftadır video atamıyorum. Lina çok huysuz. Galiba dişleri geliyor diye. 2-3 tane diş birden çıkaracak. Bu son bir haftadır yani çocuğun huyu suyu her şeyi değişti. Normalde Lina çok uslu bir kızdır. Akıllı değil mi anneciğim? Böyle yani bir yeri acımasa hiç ağlamaz. Kendine oynar. Değil mi aşkım? Yani bir eziyeti yok açıkçası Lina'nın. Ama bu son bir haftadır resmen o çocuk gitti, başka bir çocuk geldi. Ateşleniyor, geceleri sürekli kalkıyor. O ilk 2 gün ateşlenme vardı da ondan sonra gitti. Hani bir hasta mıdır falan diye bir doktora götürdük ama testleri falan temiz çıktı. Herhangi bir sorunu yok. Dişten oluyormuş. Ama yani çok zor çıkarıyor. Değil mi aşkım? Değil mi annem? Ne aşkım ne? Ay. Ay, ay tamam.
Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Anniş geliyor, babiş geliyor. Tıp. Kolları bağlar şık. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak.
Normalde Lina televizyona bakmaz, yani çizgi film falan dikkatini çekmez. Sadece bu Zeynoş ile Adiş diye bir kanal var. Çocuk kanalı. Bir tek bu. Hatta sabahları gözünü açar açmaz kumandayı getirir. E, e, e der, yani aç aç der, anlarım. Açarım. Gider önüne oturur, izler, kalkar, oynar. Nedense bunu çok seviyor. Dikkatini çekiyor. Reklam girdiği zaman araya da getiriyor kumandayı geç diye. Değil mi aşkım? Lina? Hadi oyna anneciğim. Kalk bebeğim. Hadi oyna aşkım.
Bebeğim. Evet, bu da Miray Hanım. Miray okula başlayacak arkadaşlar. Anaokuluna gidecek Eylül'ün 1'inde. 3 gün bir kaynaştırma haftası olacakmış. Bakalım, Miray ilk defa bensiz kalacak. Normalde bana çok düşkündür. Bensiz hiçbir şey yapmaz. Babasıyla bile bir yere gitmez yani ama bakalım. Ne hissediyorsun aşkım okula gideceksin diye?
Ben çok çocuk arkadaşımda arkadaş içeriyorum. Bir de onlara yemeği yoksa onlara ilk önce vereceğim bir kısımdan.
Ha, yemekleri yoksa yemeğini mi paylaşacaksın arkadaşlarınla?
Evet. Ne yemeğimi vermek.
<gasps> Aferin sana. Heyecanlı mısın okula gideceksin diye? Çok mu heyecanlısın? Çok güzel değil mi okula gitmek? Yeni arkadaşlıklar edineceksin. Okuma yazmayı öğreneceksin.
Dedeme orada dede alayım ki bu şu arkadaşlarım olacak.
Değil mi anneciğim? Tabii ki. Bütün günün oyunla geçecek. Öğretmen size okuma yazmayı öğretecek, harfleri.
Evet. Evet. Evet, de derek yatacağım. Ayağı üstünde uyutum derek.
<laughs> Evet.
Çatıya uyuttum ben.
Evet aşkım. Ben de biraz tedirginim. Miroş'um okula gidecek diye. Kaygılıyım, kaygılıyım, heyecanlıyım. Gözlerim doluyor. Ben herhalde gibi ne bileyim aklım hem mutluyum hem de biraz huzursuz gibiyim. Bilmiyorum niye de onu da zamanla aşacağız. Ben nasıl olacak, ne yapacak, arkadaş edinebilecek mi, mutlu olacak mı, içi huzurlu ve rahat bir şekilde kalacak mı hani orada ben yokken yanında. Böyle anlatabilmişimdir umarım.
Bir de dedem orada. Arkadaşlar bu arada orada aramasın çünkü bütün arkadaşlarım olacaklar.
Evet aşkım. Oo. Annesinin bebeği. Oo, aşkım benim. Ben Lina'yı uyuttum. Lina uyumuşken şöyle ayakkabı dolabı bayağı dağılmış. Burayı bir elden geçireceğim. Her şey var. Bir bakalım neler çıkacak daha içine girince.
Bununla temizleyeceğim. Bu bölüm pek kullanılmayan ayakkabılar var. Yani çok nadir kullandığımız, genelde şu altta günlük kullanılanlar var. Burayı ellemeyeceğim. Zaten yani kirli falan da değil, üst kullanılmadığı için. Şu açık olan yerleri sileceğim. Bir de burayı düzenleyeceğim. Burada da ne varmış? Topu var. Kitaplar var. Kışlık, günlük şeyler var. Burada her şey var. <laughs> Burayı bir boşaltayım ben. Bu rafı da sildim. Bu küçük çam ağacı. Burada da çocukların küçük oyuncakları var. Lina yutar diye poşetleyip buraya koydum. Burada da ıvır zıvırları bunun içine koydum. Yapıştırıcıymış, kabloymuş, işte anahtarlar falan, ampuller falan hepsini bunun içine koydum. Bu bu şekilde dursun. Şimdi şunları yerleştireceğim. Evet, bu şekilde De düzenledim. Ancak böyle olabiliyor. Şunlarda çocukların oyuncakları var. Şu ikisi oyun hamuru. Oyun hamurunu yükseğe koymak zorundayım. Çünkü Lina bilmez, alır yer falan. Orada dursun. Burası da nadir giydiğimiz ayakkabıların olduğu yer. Miray'ın küçülen ayakkabıları var. Genelde Lina için saklıyorum. Yıpranmamış temiz olanları. Burası da böyle. Şu Dijitürk uydusu, bu gidecek. Onun için onu orada bıraktım. Alması kolay olsun diye. Burası da günlük kullandığımız ayakkabıların olduğu yer. Bunu yumuşatıcımı buraya koymak zorundayım çünkü büyük. Şimdi göstereceğim diğer dolabı da. Sığmıyor yani. Büyük geliyor. O yüzden onu oraya bırakıyorum orada. Bu şekilde düzenledim. Pek fazla kirlenmesine izin vermiyorum açıkçası ben. Hani sürekli bir elim orada temizliyorum ama bayağı dağıldığı için bir düzenleyeyim dedim. Burası da bu şekilde. Burası zaten temiz. Burayı silmedim. Gene de size göstermek istedim. Yukarısı bu şekilde. Aşağısı da bu şekilde. Yumuşatıcı buraya girmiyor. Yani büyük geliyor. Hatta şu bile zor sığıyor diyebilirim. Burası da böyle. Bu şekilde. Çamaşır makinem burada arkadaşlar. Şimdi şurada deterjanım var. Bu renkliler için, bu beyazlar için buna dolduracağım şimdi. Bir de ayakkabılıktan böyle kağıtlar falan çıktı. Bunları hepsine bir poşetledim. Eşim akşam gelince ayıklasın. Böyle çamaşır da atmıştım makineye. Bitti. Çamaşırları da ben bir asayım. Deterjan kutumu da doldurayım. Miroş'uma bir kargo geldi böyle. Bakalım neymiş? Al aç bakalım. Sürpriz. Ne var bakalım içinde? Yardım edeyim mi? Halasından okul hediyesi.
Evet. Hı hı. Okuyorsun.
Vay Miray.
Aa, çok güzel. Frozen Elsa'lı çanta.
Anne, bu benim koşuyorma çantasım aynası değil mi?
Bakalım mı? Ona benziyor. Evet.
Evet, ona benziyor bak şunları. Şunları.
İki gözü var.
İki köşeme.
Evet bak böyle.
Peki, arkada da var.
Evet.
Yani bu dese benim koşuyorma çantası.
Bak. İçi bayağı geniş.
Ya bak. Bakayım.
Bak.
Oo.
Şurada da suluk yeri var. Bakalım. Vay.
Wow. Anne. Buna bakalım.
Bakalım buna, bu ne? Besleme çantası.
Besleme çantası. Buna bakalım. Bu da çorapmış yani. Şöyle çakacak galiba.
Güzelmiş. Bakayım suluğuna. Gayet güzel paketlenmiş değil mi? Ay bu da besleme kabı. İçine ben bunun içine yiyecek koyacağım.
Nasıl açacağım?
Kızım yiyecek. Wow, kaşığı ve çatalı da var ama biz evden koyarız değil mi aşkım?
Yok. Böyle olsun ya.
Böyle mi istiyorsun?
He, böyle istiyor.
Tamam. Bak şuradan açılıyormuş.
Aa, çok güzelmiş.
Şöyle. Çok güzel değil mi?
Sen dedim böyle mi de?
Bak. Evet. Buna koyacağım. Yemek. Kızım yiyecek, tamam mı? Çok güzelmiş. İçi kullanışlı. Böyle kapatılıyor bir de.
Bir de şu lokuma bakalım bir arkadaş.
Şöyle çatalı ve kaşığı da var yanında.
Yani lokuma bak.
Frozen.
Neyse.
Elsa'yı çok seviyor Miray.
Evet.
Bakalım bir de suluğumuz mu var?
Şu lokuma bakalım. Nasıl?
Ya çok güzel.
Aa ya çok güzel.
Açalım bunları, yıkayalım, tamam mı?
Evet. Bunun açması okulda çok zor olacak da benim için.
Şöyleymiş arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Açılıyor. Miray bak anneciğim. Şuraya basıyorsun. Açılıyor. Yap bakalım.
Ben.
Bas. Hı, açıldı. Tamam, kapat şimdi bakalım. Kapat suyunu. Oraya basma. Orayı bırak. Bastır. Sıkıca bastır. Heh, tamam. Aferin kızıma. Bu da suluğumuz.
Anne, yalnız ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bana okulda açması çok zor olacak da.
Bak bunu böyle boynuna takacaksın. Ya da çantanın şu köşesine koyarsın şurasını.
Anne, bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Bunun okulda şey olacak diyecek.
Bak böyle yaparsın Miray suyunu.
Evet.
Çok güzel.
Halamıza buradan teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket.
Evet.
Değil mi anneciğim? Evet, biz burada videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Burada sonlandıralım.
Evet, sonunda da.
Bu arada okuldan aradılar beni az önce. Sabahçı mı öğlenci mi olsun diye. Eşimle konuştuk. Mantıklı olan öğlenci olması. En azından uykusunu alır. Güzel bir kahvaltısını yapar. O şekilde götürürüm okula. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Umarım sıkılmadan beğenerek, keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.